Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Sejour Mobile uygulamasını adım adım birlikte öğreneceğiz. Hiç merak etmeyin. Konu uzun gibi görünse de aslında uygulamayı kullanmak oldukça pratik. Bu videonun sonunda Sejour Mobile'dan tur satışı yapmayı, info kokteyl planlamayı ve daha birçok özelliği kullanmayı öğreneceksiniz. Hazırsanız vakit kaybetmeden başlayalım.
Öncelikle işin mutfağından başlıyoruz. Yani Sejour'da yapmamız gereken ayarlardan. Rehberler sekmesine gidiyoruz ve mobilden satış yapacak rehberin rehber kartı içerisindeki mobil opsiyonunu işaretliyoruz. Rehbere bir mobil şifresi tanımlıyoruz. Çünkü bu şifre olmadan sisteme giriş yapamaz. Yine bu alandan dilerseniz rehberiniz için tur açabilsin ve bilet iptal edebilsin opsiyonlarını da aktif edebilirsiniz. Şimdi gelelim çok önemli bir noktaya. Çalıştığı oteller ve çalıştığı turlar. Eğer bu alanlar doldurulmazsa mobil senkronizasyonda sistem hiçbir veri çekemez. Yani boş ekran görürsünüz. Bu yüzden bu alanlar kesinlikle doldurulmalı. Ayrıca satışını yapacağınız turun tur kartı içerisindeki mobile opsiyonu da işaretli olmalı. Turun sistemde açık olması gerekiyor. Gerekirse toplu tur aç alanından turları topluca açabilirsiniz. Son olarak mobilde hangi tur operatörünün yolcularına satış yapılması isteniyorsa o operatör için operatör kartının içerisindeki mobile opsiyonunun işaretli olması gerekir. Şimdi gelelim mobil parametrelerine. Sejour'da genel, parametreler, mobile kısmından tüm mobil ayarlarınızı yönetebilirsiniz. Buradaki seçenekler rehberin sahada ne kadar esnek olacağını belirliyor. Mesela free bilet girişi yapılsın, rehber ücretsiz tur bileti kesebilir, bilet tutarlarında indirim yapabilsin, yüzde veya değer bazında indirim tanımlayabilir, tur fiyatı bilet üzerinde görüntülensin, bilet çıktısında fiyat yer alsın mı istemez misiniz siz karar verin. Ayrıca bu opsiyon için tur kartı içerisinden de işaretleme yapılıp tur tur yönetilebilir. Tümünü güncelle opsiyonuyla bu alandan yapılan işaretleme tüm turlar için aktif pasif hale getirilebilir. Kaç günlük açılmış tur gösterilecek? Mesela Sejour'da turlarınızı tüm sezon için açabilirsiniz. Ama mobilde sadece on beş günlük turlar görünsün diyebilirsiniz. Summary Report'ta fiyat gösterilsin. Rehberlerinizin satışlarını takip ettiği Mobile Summary ekranında bilet satış fiyatı görüntülenecektir. Özel fiyat girebilsin. Rehber sistemdeki fiyat dışında farklı bir fiyat girebilir. Yine fiyat listesi gösterilsin, bileti iki kopya yazdır, bilet numarası zimmet kontrole göre yapılsın gibi seçenekleri de işaretleyebilirsiniz. Şimdi gelelim tahsilat parametrelerine. Ödemeler için tahsilat bilgilerini oluştur seçeneğine.
Bu parametre mobilden satılan tur biletlerinin Sejour'a tahsilat bilgileri oluşmuş şekilde düşebilmesi için oldukça önemli. Son olarak biletlerde görünecek logoyu da mobil bilet logosu alanından yükleyebilirsiniz. Açılış ekranında kullanıcı adı ve şifreyi giriyoruz. Kullanıcı adı rehber kodu, şifre ise rehberi tanımladığımız mobil şifre. Şimdi Settings alanından web servis bilgilerini giriyoruz. Kontrol edip kaydettikten sonra Login butonuyla sisteme giriş yapabiliriz. Uygulamayı ilk açtığınızda Sejour'daki verilerin mobile düşmesi için ayarlar bölümünden senkronizasyon yapabilirsiniz. Ayrıca Bluetooth yazıcı kullanacaksanız yine ayarlar kısmından Printer alanından seçim yapabilirsiniz. Şimdi geldik işin en heyecanlı kısmına, tur satışı. Tour Sale alanından rezervasyona başlıyoruz. Karşımıza otel ve misafir listesi geliyor. Buradan isme ya da voucher'a göre arama yapabilirsiniz. Müşteriyi seçiyoruz. Tarihine göre açık olan turlardan seçim yapıyoruz. Bir müşteriye isteğe göre birden fazla tur girişi de yapılabilir. Next butonuyla tur rezervasyonu işlemine devam ediyoruz. Müşteriyle aynı voucher altındaki diğer yolcular da otomatik olarak ekleniyor. Buradan indirim girebilir, özel fiyat tanımlayabilir ya da free bilet verebilirsiniz. Ayrıca yolcu sayısını değiştirebilir ve ekstra ekleyebilirsiniz. Save butonu ile yaptığınız değişiklikleri kaydedip Calculate, sonrasında Pay Now ile devam edebilirsiniz. Ödeme tipinizi ister nakit ister kredi kart olarak seçebilirsiniz. İşlem bittiğinde bileti görüntüleyebilirsiniz. Biletin yazıcıdan çıktısını alabilir ya da mail atabilirsiniz. Dilerseniz otel rezervasyonu olmayan bir yolcuya da tur satışı yapabilirsiniz. Otel rezervasyonlu müşterilerden seçim yapmadan sadece tur seçimi yapıp bilet kayıt ekranında sadece operatör ve otel seçimi yapıp kişi bilgilerini manuel girebilirsiniz. Ayrıca Package Sale ile tur paketleri satışı da yapabilirsiniz. Tüm süreç aynı mantıkla ilerliyor. Package Sale işaretliyken tur alanında tur paket seçimi yapıldıktan sonra tur paket rezervasyonu kayıt işlemine devam edilir. Şimdi bir sonraki kısma geldik. Info Cocktail. Sejour'da rehbere atanmış yolcular mobildeki Info Cocktail Planner alanına düşüyor. Buradan Assign butonuyla Info Cocktail tarihi ve saati belirleniyor. Planner alanından yolculara Info Cocktail planlaması yaptıktan sonra Participants kısmından katılacak yolcuları işaretleyip katılmayanların işaretini kaldırıyoruz. Böylece bilgiler otomatik olarak Sejour'a yansıyor. Burada ekstra bir opsiyonumuz daha var. Bu Info Cocktail sırasında yolcunun yanında Sell tuşuna basarak tur satışı da yapabilirsiniz. Sell butonuna bastıktan sonraki işlemler normal mobil tur satışı işlemleriyle aynı sırada devam eder. Şimdi gelelim Tour Facility alanına. Bu alan için rehberin elindeki en güçlü pazarlama silahı diyebiliriz. Tura ait resimler, videolar, tanıtım metinleri burada görüntülenir. Bu facility'leri Sejour'da tanımlamalar, turlar, tanıtım alanından girebilirsiniz. Videolar için tabletinizde Movies klasörünün içerisine Sejour klasörü açıp videoları M P dört formatında kaydedebilirsiniz. Bu ekrandaki Book Now butonuyla anında satış yapabilirsiniz. Ayrıca Tour Info alanından fiyat listesi de görüntüleyebilirsiniz. Turla ilgili tüm anonslar, bildirimler, uyarılar Notifications alanından görüntülenir. Eğer rehberinize bir not ya da uyarı göndermek isterseniz Sejour'da tanımlamalar, web, Tour Web Anons alanından mesajınızı girebilirsiniz. Rehber de bunu mobilde Notifications alanından görüntüleyebilir. Son olarak Reports alanından rehberiniz çeşitli raporları da göz atabilir.
Evet, Sejour Mobile kullanmak bu kadar pratik. Artık tüm detayları biliyorsunuz ve bu uygulama ile sahada her şeyi tek başınıza kolayca halledebilirsiniz. Yani küçük adımlar, büyük kolaylıklar diyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.